Gelincik Tepesi'nde yeni yapılan deprem konutlarında ailesiyle birlikte oturan Kazım Yılmaz, aldığı engelli maaşını oturduğu konutun kirasına veriyor. 3 çocuk babası olan Kazım Yılmaz, Malatya merkezde balon satarak geçimini sağlamaya çalışıyor. Yılmaz ailesinin 1000 lira kirada oturduğu evin içerisinde ise sadece bir minder bulunuyor. Komşuları ise Yılmaz ailesinin içler acısı halini görüp yardım etmeye çalışsalar da bu yeterli olmuyor. Koltuk değnekleriyle güçlükle yürüyebilen baba Yılmaz, çocukları için her gün şehir merkezinde balon satmaya çalışıyor. Bir çocuğu okula başlayan fakat çocuğuna hiçbir şey alamadığını ifade eden baba Yılmaz, hayırsever vatandaşlardan kendisi ve ailesi için yardım eli uzatılmasını bekliyor. Koltuk değnekleriyle güçlükle yürüyebilen baba Yılmaz bir de akülü araç istiyor.
Siirt'ten geldiğimiz zaman sadece üstümüzdeki elbiselerle bir de valizlerle geldik. İnan ki evimde yatacak yatak, herhangi hiçbir şey yok. 3 tane çocuğum var. Biri okula gidiyor. İkisi de burada, epilepsi hasta olan oğlum. Bu. Bunun tedavisi için Malatya'ya geldik. Benim de zaten durumum belli. Oturup kalkmakta zorlanıyorum. Balon satarak hayatı geçindirmeye çalışmaya çalışıyorum ama inan ki bir türlü yani olmuyor. Sadece ev kirasıdır, şudur budur, onları karşılayabiliyorum. Evimde herhangi hiçbir şey yok. Yataktır, tabaktır, onlardan herhangi hiçbir şey yok. Hayırsever ve yetkili kişilerden bir akülü araba talep ediyorum. Eğer olursa iyi olur. Allah hepinizden de razı olsun.